Doğum olayını konuşacağız bugün. Her zaman bize doğum ağrılı, sancılı, işte travmatik bir olay olarak tanıtıldı.
Öncelikle ne yapacağız? Bu hipnotik hikayelerden, doğumla ilgili yalan yanlış bilgilerden özgürleşeceğiz. Küçücük çocuklar bir doğum sahnesini şöyle görüyor. Ciyak ciyak bağıran bir kadın, acı çeken bir kadın. Onun için daha o küçücük yaşlardan itibaren kız çocukları doğumla ilgili doğru bilgiye ulaşmaları lazım. Diyelim ki gebe kaldı, doğum yaklaştı. Bu sefer beden gerginlikle, o korkularla beklediği için gerildikçe doğum başlamaz, doğum başlar, ağrılı acılı olur veya süreç o kadar zor ilerler ki gereksiz yere sezeryanlar olur. O zaman biz kolay doğumu istiyorsak öncelikle doğumun fizyolojik bir süreç olduğuna iman etmemiz lazım. Bütün hücrelerin buna şeksiz şüphesiz inanması lazım. Doğum bir kas eylemidir. Kaslar kasılır gevşer, kasılır gevşer. Beden buna kendisini bırakır. Yani doğumda bırakma halini bütün beden ve zihin öğrenmesi lazım.